Görüşürüz size. İyi günler. Ben çıkıyorum. Çekmeköy'de oturan kayınvalideme gideceğim.
Anne hayır, orası tuvalet.
Ha, öğretmen mavi göndermiyor. Öğretmen odası neresi? Ha, bu öğretmen odası. Burası değil. Öğretmen neresi?
Öğretmenin odası burası. Bütün öğretmenler burada toplanmış.
Aşırı zehirli. Hadi işini bitir çabuk. Bahananı.
Evet.
Bahananı işini bitir. Ben onları küçük ortaya götüreyim. Ben kahvaltı oturabilir miyim tatlım? Tamam.
İyi günler. Evet çocuklar. Şimdi bugün hangi harfi göreceğiz?
Şu.
Evet, şimdi ş'le başlayan bir kelime.
Çok.
Ş'le başlayan bir kelime. Bilen parmak kaldırsın. Söyle.
Ay ş'la başlayan ülke ne demek? Ş'la başlayan şehir biliyorum. Şanlıurfa.
Ama ben size
Şili. Varmış ülke. Oo, inanmıyorum.
Şili mi?
Bolivya. Evet.
Evet çocuklar. Şimdi tahtaya bir şey alacağım. Tahtayı kaldıracağım. Onu okutturacağım. Evet. Burada ben Şebnem. Herkese tanıtmak istiyorum. Ben Şebnem.
Sizin isminiz de Ş'la başlıyor.
Evet. Senin adın ne bakalım? Senin adın?
Ya.
Senin adın?
Ye.
Ya anne, bizim sınıfı anlatma. Senin adın ne?
Çağla.
Senin adın?
Otuhan.
Senin adın?
Cansever. Canse.
Chelsea.
Chelsea.
Senin adın?
Seyfettin.
Seyfi.
Evet.
Senin adın?
Seyfi.
Evet. Herkese tanıştığıma memnun oldum. Şimdi kitapları açın.
Açtık.
40. sayfayı açın. 4 ve 0. Çocuklar hadi 4 ve 0.
Tamam verdim.
Evet çocuklar. Şimdi orada ne diyormuş? Benim de kitabım var. Orada ne diyormuş? Evet çocuklar, orada ne diyor biliyor musunuz?
Bakıyorsunuz bir şiştim artık hadi.
Orada bilmeceler sayıları altında gördüğünüz sayıları eşleştirip bulmaca bulun. Evet çocuklar, bizim için çok eğlenceli bir şey çıktı. Açıkça söyleyeyim. Hayır, ben çaldım.
Allah'ım.
Birazdan, birazdan. Evet çocuklar. Şimdi orada bilmece bulacaksınız. Mesela orada A var. A'yı E'ye değiştireceksiniz. Orada F var. F'yi da F'e değiştireceksiniz. Tamam mı? Hadi yapmaya başlayın çocuklar.
Tamam.
10 dakikanız var. Sen parmak kaldır. Okul zili. Hadi sen yapmaya devam et. Heyecan. Sizin ziliniz mi?
Yo.
Puanı ver bunlara.
Galiba prova yapıyorlar. Bu prova için. Değil mi? Aa, sizin ziliniz çaldı.
Evet hadi çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Bizim bu arada çıkıyoruz. Hadi hadi.
Tam benim beğeni sos. Hayır, şuraya. Şuraya yatır. Niye böyle bir tane salam koymuş? Bir sürü getirsen.
Niye? Niye? Ay ay ay.
Bak çalma ya, çalma ya. Tamam.
Niye karı bir sürü diyor salam koymuş diyor.
Çalma. Hı?
Niye karı diyor bir tane salam koymuş, bir sürü koysaymış ya diyor.
Var, al getir. Al oradan. Kimse yemiyor. Çay koy ya.
Tek başına niye yiyorsun?
Kim var?
Bilmem.
Uyuyorlar. Sabaha kadar oturuyorlar, uyuyorlar.
Ben de ne kadar uyusam alamıyorum uykumu ya. Ne olacak?
Ne?
Ne kadar uyusam alamıyorum uykumu asla.
Yorgunsun ondan, yorgun.
Şu an yatsam gene yatarım yani. Getirdim tatlım. Hepsini bitir yemeklerim. Bir tanesine odaklanma öyle. Ay bardak var mı? Ne kadar güzel maşallah. Ay.
Her şeyi getirdim. Soru dökme bana.
Hangisi ki bacım bilemiyorum.
Üç kişi değiliz ki. Niye dolduruyorsun hepsini?
Manyaklık. Hangi bardağı alacaksın?
Fark etmez. Baştakine. Az koydum madem. Al.
Yok be istemem. Sağ ol.
Niye? Parmaklarınla mı yiyeceksin?
Hı hı.
O gün havuç kızarttım, hiç çok beğendi. Şimdi de geldi dedim. Yok ya.
Bak yağmur var biliyor musun? Dün iki gittik geldik. Değil mi? Akıllı yaptık yani. Akıllı iş yaptık.
Çiçekleri suluyor musun?
Bazen.
Yiğit yemedi yemekte, çok tokum dedi.
Aa.
Akşam.
Olur mu öyle, sabah farklı o. Ne olursa olsun bir şey yapması lazım abi sabah uyanınca.
Dişimi fırçalayacağım, ders yapacağım dedi.
Allah Allah.
Peynir yemeye başladığımdan beri zeytini o kadar çok istemiyorum. Niye?
Ha, bilmem.
Önceden mesela yiyordum 25-30 tane. Ama 5-6 tane tıkıyorum.
Peynir can ya. Zeytin ne? Ot. Zeytin ot. Bu hayvansal.
Doğru. Protein, kalsiyum. Değil mi?
Hı hı. Bu da yağları dengeliyor işte.
Bu? Bu da ama zeytinyağı var ya içinde. Bu da iyi. Kolesterole. Demek ki düştü kolesterolüm gı. Aşırı istemiyorum.
Balık yağı ondan.
Hmm.
Hı hı.
Onun için isteğim yok. Desene gari. Oradan alıyorum zaten. Tulumba peyniri yiyeceğim mi? Açmadım.
Hı hı.
Ben de yemem.
Dur sesini kısayım ya. Hala yazıyorlar.
İyi gitti çay. Biraz acımsı gibi çay. Niye öyle? Kaçaktan mı?
Yo, çok kaçak koymadım.
Acımsı gibi.
4 çayı karıştırdım.
Yeter yeter. Çok koyma.
Kaç kaşık koydun çay? 3 mü 4 mü?
Koy. 4 tane herhalde.
Hmm.
İçiyorlar. Bitiyor hemen.
Çay çiçeği, tiryaki. Başka ne koydum? Tomurcuk koydum.
Kaçak.
Kaçak az bir şey yaptım. Öyle karıştırdım. Çok koymadım.
Ben kimde içtim ya? Çok güzeldi tadı.
Yasemin.
Hayır, şeyde içtim.
Ayran aldın Yasemin gibi.
Kiracıda içtim. Telefoncu var ya. Aynı bizim çay. Güzeldi tadı. Yasemin mi?
Hı hı.
Ben unuttum ki onu.
Nasıl?
<laughs> Tadını unuttum.
Ne güzel hayatları var.
Yasemen. Bir demet Yasemen.
Kadın da çok güzel.
Ha?
Çok güzel bir kadın.
Yasemin mi?
Tabii. Yavrum benim perişan etmişler kızları ya. Hepsi gül gibi. Gerçekten. O mesela ne bileyim yani dengizlik ya.
Oradan.
Bilmiyorum sanmıyorum vallahi.
Yaşı da var.
İnanmıyorum. Ama dümdüz.
Aydan da öyle.
İnanmıyorum.
<laughs> Ayla. Çok yaş farkı var aralarında.
Yani hani diazoksiti anladım da Allah'ın sofra tuzunu nasıl aile getiremiyor yani anlayamadım. Dışarıda bin tane market ve bin tane eczane var.
Çok şükür elhamdülillah. Allah olmayanlara da versin.
Edeceğim şunlara biraz.
Çok şükür.
İşte böyle canım, bebeğim, ay ne kadar güzelsin, ay harikasın, çok muhteşemsin diye ölmez insanlar senin dediğin hiçbir işi yapmazlar.
Kim o? Değişik. Çok yorulmuştum dünya. Ay yatıp kalkınca insan nasıl dinleniyor vücut ya. Asit mi dağılıyor?
Çiğ köfte getirsene.
Al aşkım al. Hepsi feda olsun sana. İstediğin kadar ye, yemediğini de Kaan yer.
Teşekkürler.
Al. Aşk ol. Ama çiğ köfte deyip de bir şeye saplanma bak. Orada koydum hepsinden ye.
Tamam.
Peynir meynir görmeyeceğim yani. Havuç kızartması, brokoli, sosis. Yesin hepsini. Yumurta koymadım, yemiyor hanımefendi.
Muza ne yapsın yavrum? Resimleri var.
Ne bileyim ya, yaşıyor.
Resimleri var. Evlilik, nikah. Adam 30-35 yaşında.
Hmm. Gerçekten mi?
Kız 15-16 gibi. Tabii tabii, tabii.
Ay.
Annem de işte resimler. Vermişler işte, almış o da. Öldü gitti, kaç senedir dul kadın. Bayağı yaşı vardı. 90 diyorlardı mesela o zaman. 92 diyordu annem, abim. O kadar bize uç, o kadar yaşlı geliyordu ki o yaş. Şu an alıştık. 90-100 normal. Anneannemden büyük abileri varmış annemin. Biliyorsun değil mi?
Ben
Nasri mi dedi? Hamza dayım mı dedi? Anneannemden büyüklermiş onlar. Ali dayı. Ali dayısı. Büyükmüş, dedem kıskanıyormuş biliyor musun oğlundan? Genç ya kız. Bu adam kaçta yattı?
Hiç bilmiyorum ki, ben geldiğimden beri uyuyorum.
Allah Allah, hep uyuyor biliyor musun? Sürekli uyuyor. Niye acaba? Uyku ilacı falan almıyor herhalde. Sürekli uyuma halinde. Önceden öyle değildi.
Hep aynı şeyi dönüp dolanıp yiyoruz ya.
Oturuyordu hep.
Anne önceki sofralarımız yok, gırtlaklar, köfteler.
Nasıl?
Etler.
Niye yok ya, çok şükür. Her şey var.
Değil mi? Ortada oluyordu hep. Ya tavuklu bir şey oluyordu ya etli bir şey oluyordu. Hocam biber.
Kalabalıktık.
Ura.
Şimdi öyle değil ki ben işte bunu yiyeceğim kalkacağım. Yemiyorlar. Ne olacak?
Doğru.
Niye kendimi şişireyim ki? Her şeyden biraz biraz ama orada kalabalık. Ortaya koyuyordu annem. Kapanın elinde kalıyordu.
Çok güzeldi ya.
10-15 kişi.
Aşırı lezzetli hepsi.
Dinliyor ya. Nefes aldı geliyor. Buradayım diyor yani.
Yazık ya. Çok zor.
Kader. Kader diyemezsin sen kendine.
Evet. Allah tarafından. Orada icik ekmeği var demek ya.
Bilmiyorum da. Biraz özel konuşak. Görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Ona bir şey dedi mi abimle ablam?
He?
Ablam bir şey dedi mi ona?
Çok güzel dedi.
Camlar hatırlıyorlar mı? Yok.
Allah Allah, ben hatırlıyorsam onlar haydi haydi hatırlayacak. En küçükleri benim.
O hiç yok ki aramızda.
Ne?
Aramızda yok mu?
Allah Allah, olur mu hocam, niye olmasın? Saçma.
Gelin olmuş çocuk yaşta.
Yok be. Saçmalama. Bay bay canlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
O halıyı yıkıyorlar mı peki?
Bay bay.
Hep duvarda kalıyor mu?
Ya yıkanmaz mı? Hasta mısın sen ya? Solmaz mı rengi pislikten? Tozdan. Yıkanıyor normal şey gibi. Ütüle. Az. Bitti.
Evet, tamam.